Yılan girsin hadi. Niye aldınız?
Ay. Sesim iki defa geliyor mu?
Start
Sağ.
S A S A
vermiyorum start.
Gelmiyor.
S A.
Sol üstte gözüküyor da gelmedi.
Ya Cengiz. Aa, biri Cengiz starta basmıyor dedi.
Ayda.
Bas, basmıyor çünkü.
S A S A S A.
Basmıyorum çünkü.
Tamam, tamam, tamam.
Halı geldi.
Tununki kapatmayan elimiz. <laughs>
Ya Joker yap söyleyip durmazsın şu dayı ya. Tamam biliyoruz ağzına tüküreyim sağ ol.
Kesin biliyorsunuzdur. Şimdi birazdan bir giyeceksiniz hepiniz.
<laughs>
Zamza ezberledik haritayı.
Ben hangisiyim lan? Yeşillik mi?
Yeşil çok güzel lan.
Benim.
Ha D, D plus.
Aa.
Ömer sende de var herhalde.
Arkası yeşil olan.
Parası olan nasıl güzel kostümler giyiyor ya. Bir de bana bak.
<laughs>
Ağla ağla. Ağla amına koydum.
<laughs> Benimki de hiçbir şey yok. Ama gitmedim
Aa.
Ya
gitmedim.
<laughs>
Ha, nick nick
Gitmedim.
hadi, hadi görüşürüz beyler
Gitti gitti. Gitti.
Ben yedim mi
hadi.
Senin link de gitti.
cezayı?
Ceza yedi.
Sen yemi
Yemedim.
Sol önce sol önce.
Oğlum desenize. Oğlum bu şey değil mi küçük arabalarla oynadığımız Hamza?
ya şey,
He, orası. Of of of.
Beyler beyler.
Hasan yok.
Yürüyün.
<laughs> Hepimiz dört aynı.
<laughs>
Corner'ı yedim.
Uf bu düzlükte yarışılır ha. Dur lan nereye döneceğiz? Allah sola döneceğiz.
Sola sola.
Aa!
Kanka pardon.
Hayda.
Ya bilerek yapmadım. Bilerek yapmadım.
Bu ne oğlum ya? <chuckles> Ödeşti.
Ben güneş gelince göremiyorum.
Ne? O ne?
Güneş gelince göremiyorum.
Yok dur olmaz.
Map de büyük la. Anam anam anam.
Baba niye kayıyor ya?
Ömer şeyin üstünden atmış. <chuckles>
Anam anam dönmüyor.
<laughs> Hasan ne yapıyorsun lan?
Sıfır çiziyorum ya yarış.
Ana. Seni kahpe.
<laughs>
Önüme kırıverdi.
<laughs>
<laughs> Nasıl güler? Ben, ben inkar etme bekliyordum ama.
Ya, inkar etme.
Pişkin bir, pişkin bir gülüş geldi.
Aynen.
Piş.
Bence düşündü ama şimdi kayda almıştır.
Hayır hayır hayır. <chuckles> Mehmet Ali'yle bir şey konuşuyor.
Ee, yol ver.
Uyuyor ha Hamza Bey.
Yine Mehmet Ali'ye. Yine Mehmet Ali'ye suç atıldı.
<laughs>
<laughs>
Ne suçu oğlum, Allah Allah, bir şey mi dedim?
Kesin Mehmet Ali yapmıştır onu ya.
Aynen Mehmet Ali duruyor kanka, kusura bakma.
<laughs>
Ay tutladım.
Önemli.
Dur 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 dur. Lan.
Düz düz orası değil.
Evet, evet kendim tuttum arabayı ya.
Ha tamam.
Fren yapılır.
Ama sen burada kösanet nasıl birinci oldun ya?
Yine bak. Yine, yine bak.
Ay oğlum.
Ben arkaya bakıyorum.
Biraz bekleyin la.
Bekliyorum kanka. Dönüş gördün mü Hamza? Sıfır sıfır.
Hmm, bekle bekle. Bekliyor hala köklüyor anasını. Sen beklesene.
Köklüyorum ama gazı değil. Evet sen frene bas, ben gaza basıyorum hadi. Ha, böyle yan dönersin.
<laughs>
<laughs> Sen direksiyonu tut, ben gaza bas.
Ben direksiyon ben, ben de başka bir şeyler tutuyorum.
Ben direksiyon tutayım. Hasan da vites tutsun.
Hı, hı, anladım anladım. Hı.
Vites. Sen dursana.
Ama
<laughs> Allah Allah.
Dur lan dur, daha Cengo gelmedi.
Hala gidiyor ya.
Ben gelemem gibi ya. Benim teker patladı.
Gelirsin gelirsin. Buradasın oğlum işte.
Patladı mı gene?
Atlamam. Şurayı cutlayayım mı? Ne diyorsun?
Hayır hayır.
Hayır hayır oğlum. <laughs> Gel işte burada bekle.
ne diyorsunuz, kolu gel.
<laughs>
Ben otuzla gidiyorum ya.
Ortak gitme abi.
Aha geliyor, aha geliyor, aha geliyorlar.
Baba. Aramızda mesafe açıyor geçmeyelim diye. Nasıl bir hırs amına?
Oha ne oluyor lan Hamza?
Patlıyormuş.
Bir şeyler soyuldu. Boyalar döküldü. Ya jutlama.
<laughs> Geçemedim.
Hala patlamadı lan. Çok iyi. Siktir, duvara vuruyor. Ya Hamza.
<laughs>
<laughs> Önüme atlayışa bakar ya.
Oğlum benim araba gitmiyor gibi bir his var içimde ya.
Hamza tam şey gibi ha.
Yani onun cuta bak.
Manyak gibi değil mi?
<laughs>
<laughs> Uğraşamam vallahi ya.
Ne gibi?
Trafik olacak. Hani böyle şey formüle yarışlarında kudurtucu herifler olur ya böyle a- öndeki adam izin vermez. Böyle bir adamı şey yapar, geçiverir.
Cutlayı bak. Hadi görüşürüz.
Hasan taklayı koydu.
Aa,
Allah cezamı verdi.
abi ona rağmen yetişemiyorum. Niye? Çok kötü sürüyorum ben. Hasan bir daha yok o.
Kim bu? Cengiz.
Dur lan. Bak ya.
Orada toplandık falan hadi.
Önüme koyuyor.
Ön keseceğimizi.
Arada bir kayıp duruyor ya.
Hasan!
He lan göt atıyor.
Evet, Ömer'in önü kestim. Devam devam devam.
Vallahi önümü kesti ya.
elli, elli lirayı cepledim.
<laughs> Cengo ne yapıyorsun dedi.
Vallahi hiç uğraşamam ya. Götü başı <unintelligible> Baba yazık garip, garibimin,
Güzelmiş araba bu arada ya. Arada böyle götü atıyor böyle. Tutmaya falan çalışıyor.
garibimin dönüşe bak.
Kim o garibi?
Hamza.
Çünkü arada frene bas da <laughs> dur abi.
<chuckles> Oo.
Oh.
<laughs> Ya durun bir durun.
Kim o? Ahlak.
Biraz <laughs> bendim galiba.
İnanılmaz ya. Adam <chuckles> sümük içinde, delik içinde ya.
Kanka. Adamın üstüne çıktım.
<chuckles>
Aa, aa.
Lan yirmi gidiyorum. Aa.
Ben de gittim.
<chuckles>
Aa! Adam durma tenezzülünde bile bulunmadı.
Vur vur iyi vur. Duramıyorum ki ben. <chuckles> Klasik benim olay mı o? Duramam.
<laughs>
Ulan yine sonuncu oldum ya.
<laughs>
Yamuldum orada.
Aa, araba arkası çıktı. Araba arkası çıktı.
Benim de <laughs> aynı şekilde.
<laughs> Oğlum yirmi yirmi saniye penaltı yemişiz zaten.
Ana <laughs> kırk saniye.
Oha, yirmi kırk. Evet, başlangıçta yememişim. Çünkü ben hemen başladım durdum ben. Çizgi geçmedim.
Hayır hayır öyle değil. Biri yiyince diğerlerine bir şey olmuyor.
Doğa Doğa bir on iki.
Diğerlerine direkt yeşil oluyor.
Hayır canım hayır.
Evet. Evet oğlum.
Hayır.
Evet.
Birisi başladığı zaman herkes direkt yeşil. İsterseniz diğer oyunu deneyebiliriz yani.
Ha, tamam okey.
Gaza basıp direkt size yeşil alıyor.
Hmm.
Aa.
Hey.
Hmm.